Kral Şakir bardakları Orbeez'lerle dolu. Bakalım Kral Şakir bardaklarının içinden hangi sürpriz karakterler çıkacak? Kral Şakir karakterleri mi? Yoksa başka karakterler mi? İlk Kral Şakir bardağıyla başlıyoruz. Kral Şakir karakterleri bir, iki, üç ve bir tane daha dört. Karakterlerimizi buraya dizdik ve bardağımızı yanlarına koyduk. Bakalım ikinci bardaktan hangi karakterler dökülecek? Bundan da Kral Şakir karakterleri çıktı. Birinci karakter, bir tane yaşlı teyze ve bir tane aslan. Onları da şöyle karşımıza dizdik. Ve kalan orbizlerimize döküyoruz. Sırada üçüncü bardağımız var. Bakalım ondan hangi karakterler dökülecek? Oo, bundan konuşan kedi Tom çıktı. Ve konuşan papağan Ginger, Tom'un minik sevimli arkadaşı, Angela'nın küçüklüğü ve Tom'un küçüklüğü. Bir tane de ben karakteri çıktı. Bunları da bu şekilde karşımıza dizdik. Bakalım üçüncü bardağımızdan hangi karakterler dökülecek? İşte üçüncü Kral Şakir bardağımızı döküyoruz. Bundan da yine Kral Şakir karakterleri çıktı. Tabi Orbeez'ler ıslak olduğu için biraz ıslandılar. Sarışın teyze, bir tane papağan karakteri, kötülerin kötüsü Akbaba Kürşat. Beşinci ve son bardağımızı döküyoruz. Bakalım onun içinden hangi karakterler çıkacak? İnanmıyorum, bu boş çıktı. Buna karakter gelmemiş. Kral Şakir bardağı boş olsa da yine de çok eğlenceli. İşte bir yanda Kral Şakir karakterleri, diğer yanda da Tom karakterleri. Yalnız hepsinin ortak özelliği çok şeker olmaları. Bir yanda da tatlı mı tatlı, renkli mi renkli Orbeez toplarımız.
Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.